Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden 5 Ocak 2023, saat akşam 6:30. Üsküdar meydandayız. Hatta şöyle göstereyim etrafı. Saçma bir gösterme şekli oldu ama olsun. Evet. Çünkü videoda kamerayı tersi çevirmeyi bulamadım. Onu da keşfedersem bir saniye ya, şöyle dönüyor mu? Yok, fotoğraf çekiyorum şöyle. Neyse işte geldik, yine Üsküdar'dayız. Akşam 7'de mezat var, ona katılacağız. Gündüz de vardı. Aslında bugün Balat'a gitmeyi de düşünüyordum. Gündüz Üsküdar yapıp akşam Balat yapacaktım. Ama biraz hastalığım hala var. Geçmedi. Nasıl bir hastalıksa bir türlü geçmiyor. O yüzden dinlenmek istedim. Biliyorsunuz 275 liralık ürün almıştık. 307 liramız vardı. 32 lira bütçemiz kaldı. Bir tane vazo aldık. Bira bardağı aldık. Yüksükler aldık. Terzi yüksükleri. 5 tane. Olcay abinin hediye ettiği 2 tane mavi vazo vardı. Yarı opalin. Onlardan birini dün canlı yayın mezatımda sattım 100 liraya. 100 lira öyle ekstra bir bütçe gelmiş oldu. Yani bütçemiz 132 lira. Neyse. Sakin olacağım. 132 lira bütçemiz var. Vazomuz var işte. Çeşitli objelerimiz var. Başka ne almıştık? Zaten şimdi göreceksiniz videoyu izlerken. Önceki en son paylaştığımız videoda zaten ürünleri görmüştünüz. Bakalım, umarım güzel bir gün olur. Alış açısından iyi bir gün olacağını düşünüyorum. Çünkü alıcılar çok fazla akşam mezatına kalmıyor. Daha çok satıcılar geliyor. Satıcılar da gündüz alıyorlar. Gündüz aldıklarını akşam kâr koyarak satmaya çalışıyorlar. Ama biz tabii ki fiyatları öldüreceğiz. Bakalım, göreceğiz. Evet arkadaşlar, saat 23 oldu. Yani gece 11.
Bugün çok parlak geçmedi. Bir tane fincan aldık. 3'te başlayan mezatın sonuna yetiştik. Oradan bir fincan aldık. Ve pek para edecek bir fincan değil. Damgası falan yok çünkü. 20 liraya aldık. Muhtemelen Çengelköy'de yarın 40-50'ye gider. Onun dışında canlı yayın açtım. Canlı yayında işte tankart sattık, bira bardağını, cam bira bardağını. Biliyorsunuz ondan kurtulmak istiyordum. Kırılma ihtimali var çünkü. Kırılacak ürünleri çok sevmiyorum. 100 liraya sattık. 70 liraya almıştım. Komisyonla 77 lira. 23 lira ondan kar ettik. Şam'dan hatırlamıyorum. Şam'danı galiba 40 liraya almıştık. Komisyonla 44 liraya. 100 liraya sattık. Bir 56 lira oradan karımız var. Onun dışında bir ürünümüz satıldı mı? Satılmadı sanırım. Çünkü ürünler arasında biliyorsunuz cam bir tane tankart diyoruz biz ona. Bira bardağı yani. Tankart deniyor. Onu hızlı bir şekilde elimden çıkarmaya çalışacağım. Çünkü bildiğiniz saatli bomba. Kırılma ihtimali yüksek. Küçük bir atık bile olursa o ürünün bir piyasa değeri kalmıyor. Bundan dolayı kâr marjına bakmadan, 3'e 5'e bakmadan muhtemelen vereceğim bugün.
Geldi.
Okan'ın sesi.
30 yoksa 20'ye sat.
Aslanım Okan. Kardeşim benim.
Oraya verelim. Oraya verelim.
Abi arkaya verebilirsin.
Yavrum benim ya.
Nasılsın abi?
Sağ ol Okan'ım. Kardeşim benim.
Bu da 20 lira. Bu da kahve
Çekimde misin Okan'cığım?
Ha, çekimdeyim abi.
fincanı.
Adamsın lan sen.
Fin Canım markası.
Ha.
Fin Canım. Kırmızıyla yazmışlar. Fincanım.
Açılış fiyatı 50 lira. Hemen açılış fiyatını da yazalım. Yavaş yavaş toplanacağız. Bugün bu arada misafiriz. Birazdan dükkanda gezdiririm size toplanınca. Serap Hanım'dan 100 geldi.
100 liradayız. Üstünü arıyorum. Mustafa Bey hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bira bardağımız mevcut. Bayağıdır sizi mezatlarda göremiyorduk. Daha doğrusu ben çok fazla mezat yapamadım. Üzeri kalem işçilikli. Aradığımız rakam 100 lira. Bira bardağımız için Mehmet Cemal Bey, siz bunu ayran içinde kullanabilirsiniz. 100 lirası var mı? Ali Bey hoş geldiniz. 100 lirası yoksa yeni bir ürüne geçeceğim. Tam çekerken Serap Hanım'dan 100 lira geldi. Üstü yoksa noktamı göndereceğim. Mehmet Cemal Bey, bu ara Üsküdar'a geçmiyorsunuz sanırım. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün 23, 56, 89 lira kar ettik. Bir fincanımız var. Bir vazomuz var. Yüksüklerimiz var. Yüksüklerden biri çatlak varmış. Sağ olsunlar sağlam diye bana çatlağı çakmışlar bir tanesine. 5 tane yani 4'e indi. Ben kusurlu ürünü sağlam diye satmam. Yüksüğümüz var. Onun dışında bir tane de işte Olcay abinin hediye etti. Biliyorsunuz 2 taneydi. Birini sattım 100 liraya. O var. Bu proje için bağışlamıştı Olcay abi. Bu şekilde ilerliyoruz.
Onun dışında vallahi ben unutuyor muyum ürünleri onu da bilmiyorum. Sanki daha fazla ürünümüz vardı ya. Eve gidince bakacağım. Ha, bir de tablomuz var. 20 liraya almıştık biliyorsunuz. Onu da 100 lira civarına satmaya çalışacağım ama o çok zor bir hedef ya. Yani çok amatörce bir tablo. Daha doğrusu litografi, yani özgün baskı. Limitli olarak üretilmiş. Limitli sayıda ıslak imzalı baskı bir tablo. Ama halledeceğiz. Bugün toplamda işte 89 lira karımız var ama gerçi ben demin hesabı yanlış yaptım. Bugün 200 liralık satış yaptık. Hani kar marjımız 89 oldu ama bunun yani 200 lira, 200 liralık satışın 89'u kar. O yüzden bütçemiz biraz. Ben de artık eve gidiyorum. Çünkü hem biliyorsunuz bugün bahsettim, bir hastalık durumu var. Geçmeyen, hem de artık enerjim bitti. Eve gidip yemek yemem lazım. Bir de bugün kendimi ödüllendireceğim. Ekler alırım. Ekler fiyatları uçmuş ya. Kilosu 140 lira olur mu? Neyse. 5-6 tane yerim herhalde. Evet, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, saat artık 23.50. 5 Ocağı bitirdik. 6 Ocak gününe artık giriyoruz. Kendime ekler aldım. 7 tane ekler alabildim. 35 lira. Malum ekonomi. Zaten bir kişiye 7 tane yetiyor. Fazlası belki şeker hastası yapar. İçinde ne var bilmiyoruz. Evet, neyse, goy goyu bırakıp gün değerlendirmesine gelirsek. Bugün iki parça ürün sattık. Dün de size bahsetmiştim. Vazo satmıştım 100 liraya. Bugün de 150 liradan Şam'dan ve bira bardağını sattık. Yani 300 lira bütçemize eklemiş olduk. 275 lira daha önce mezatta harcamıştık. Kalan paramız işte 307 liradan 32 liraydı. Bugün bir ürün aldık. Demin de bahsettiğim, yolda bahsettiğim ürün 22 liraya, yani komisyonla 22 liraya bir fincan aldık. Onları düşünce 32 oradan 25, 32, yine 10 lira oradan bütçemiz kalmıştı. Toplam 300 liralık satış yaptık. Toplam yine bütçemiz, vallahi bu arada benim kafa çok gidik ya. Neyse 310 lira bütçemiz var. Yani 300 lira satış yaptık. Eski bütçeden de bir 10 lira paramız kaldı. Aldığımız fincanı düşünce 310 lira. 307 lira bütçemiz vardı. Al sat yaparak 310 yaptık. Hem bütçemiz yükseldi. Aslında yükselmemiş gibi gözüküyor. 307'den 310'a çıktı. Ama şu an elimizde yüksük var. Vazo var. Bir tane tablomuz var. Yani hem ürün hem paraya döndürmüş olduk. Bir tane de zaten çiftti o 100 liraya sattığım vazo. Bir tanesi hala duruyor. Bir tane de vazomuz var öyle cam yarı opal bir vazo. Şu an iyi gidiyoruz. Hala kâr marjımız düşük. Evet, bunu kabul ediyorum. Ama şu an piyasada zaten ticaret yapıyorsanız, hatta ticaret yapmasanız bile Ocak ayı olduğu için bir durgunluk var. Fazlasıyla bir durgunluk var. Bunun da faktörü var, etkisi var. Ama kâr marjımızı yükselteceğiz. Daha da iyi olacak. 310 lira ve elimizdeki 4-5 parça ürüne devam ediyoruz. Umarım bu video olabildiğince fazla kişiye ulaşır ve ilham kaynağı olur. Satışları size göstermek isterdim. Ama şimdi canlı mezatımdan zaten görüntü alacağım. O kısmı videoya koyacağım. Maalesef salonda satamadık. Gerçi maalesef demiyorum. Şundan dolayı demiyorum. Mesela 100 liraya şamdanı sattım. 100 liraya da bira bardağını sattım. Ben onu salon mezatında satsaydım %10 komisyon verecektim. 90 lira kalacaktı tanesinde. Şimdi komisyon olmadığı için 100-100 direkt para kalmış oldu. Yani 20 lira ekstra bütçemize katmış olduk. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur videolar. Dışarıdan bir gözle nasıl değerlendiriyorsunuz bilmiyorum. Bunu yorumlarda da yazarsanız sevinirim. Bakalım göreceğiz yarın nasıl geçecek. Ama ben umutluyum. Muhtemelen 1,5-2 aylık bir sürecimiz olacak. Ya ürün sayısını arttırmamız lazım. O da şu an dediğim gibi Ocak ayı olduğu için hem piyasada ürün az hem alıcı az. Alıcının az olması şu açıdan iyi gerçi. Ürün alımında fiyatlar uygun gidiyor. Zaten size söylemiştim, tahmin ettiğim gibi oldu. Bunun için kahin olmaya gerek yok.
İnsanlar bu işi profesyonel yapmıyor çoğu kişi. Amatörce yapıyor. Amatörce yapınca da bir hafta iki hafta sonrayı planlamadan yapıyorlar. En büyük hatayı burada yapıyorlar. Zaten benim kâr marjım da bu noktada devreye giriyor. Onlar bir iki hafta sonrayı planlamadığı için, salon mezatını alıp salon mezatına sattığı için er ya da geç o ürün bana zaten uygun fiyatta gelmek zorunda. Ben çünkü aynı salon mezatına satmıyorum. Farklı mecralarda satıyorum. Kendi sayfamda satıyorum. Instagram'da canlı mezatta satıyorum. Çok fazla yerde satabiliyorum. Kâr marjını da bu belirliyor zaten. Dediğim gibi yarın yeni bir gün. Yarın akşam Çengelköy'de olacağız. Gündüz Üsküdar'da oluyoruz muhtemelen. Güzel geçeceğini düşünüyorum. İzleyip abone olursanız, paylaşım yaparsanız, daha çok kişiye ulaşırsak daha iyi olur. Çünkü biliyorsunuz şu an işsizlik had safhada. İnsanların maddi durumu çok kötü. En azından yani benim gibi arsa alma hayalleri olmasa bile en azından günlük ihtiyaçlarını karşılayabilirler bu şekilde. O yönde de bir faydam olursa ne mutlu bana. Yarın görüşmek üzere. Herkese canlı mezat yapmıyorum artık, şu herkese iyi akşamlar demeyi bırakmam lazım. Görüşmek üzere.